Anlatır mısınız? Bu nasıl oldu? Bilmiyorum. Arkam dönüktü. Aniden acı seslerini duyunca o sıra diriltmenlerin sonu mu geliyor? Herhalde. O kadar hızlı bir şey. Flash tuvalet. Olabilir ama burada ne işe yarıyorsun? Testere sesi duydum. Bu farklı bir şey. Mağarada devam etmeliyiz. Tamam. Bilmiyorum, bir de o kadar da diriltmeliyiz. Bir sıkıntı ama. Ben anlayamadım. Hadi kazın şunu. Ne yapacağız? Bilmiyorum. Beni bir bekleyin. Çok derinlerdeyiz. Ne? Matkap, matkap adam Beyze saldırı mı? Başka bir şey yazıyor şimdi. Skibidi hacker mı? Da kaç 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 kaç. Ben yardım edeceğim. Puh. Hmm. Saat kayaya çarptık. Tabletimizde izleyelim. İşte öyle. Ne oluyor? Skibidi hacker, skibidi hacker. Hadi matkap adam ne oluyor? Şura sen burada kal. Ben gidiyorum. Tamam. Titan Matkap Adam. Selam. Benim ismim. Benim adım Tuvalet. Evet, biliyorum. Onlar öldü. Artık aramızda yok. Ama onlar ne ruhumuza öldü. Değil mi? Öyle düşünme. Artık aramızda yok. Onlar hepsi Fatih. Vallahi hepsini öldü. Ama kimler ruhuna? Emin misin? Seçtiğin taraf doğru mu? Bir düşün. Değil, haklısın.
Patron. Tatilinde bitmen? Hayır. Ben. Sizler beni kandırdınız. Ne? Hayır. Bak yalan söylüyor. Hayır bak. Devam edecek. Buradan çıkmalıyız.